Uzun bir süre sonra tekrar borsa bizim yüzümüzü güldürdü. yüzde beş lira hatta yüzde altılara varan artışını yaptı. Peki bunun sebebi neydi? C H P mahkemesinden çıkan erteleme kararı ki piyasada bu bekleniyordu. Ki ben bununla ilgili hem cuma günü bir canlı yayın yapmıştım herkese açık, hem de hafta sonu bol bol video attım. Orada da yükselecek şirketlerden bahsetmiştim ki bu şirketlerin hepsi de gerçekten güzel yükselişler yaptı. Ayrıca bugünün bir güzelliği daha vardı. Ben yetişemedim, ben bilmiyorum. İşte, e, sabah bir açtım artı beş açmış gibi bahanelere de bugün yer vermedi. Sebebi neydi peki? Sabah arkadaşlar direkt olarak aşırı sert bir artışı biz piyasalarımızda görmedik. Hatta şöyle on dakikalık grafikte göstereyim açılıştan itibaren. Bakın burada açılışı yaptıktan sonra on bir ona kadar neredeyse Borsa İstanbul'da hiçbir hareketlenme gösterilmedi. Mahkeme kararından sonra yavaş yavaş yükselen bir Borsa İstanbul yapısı gördük. Ama artık geçmişten konuşmaya gerek yok. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Yeni konumuz ne? Bundan sonra artabilecek şirketler ve bunları ne zaman almalıyız? Öncelikle şunu söyleyelim. Bugünkü artışla beraber ki akşam daha detaylı bahsederim bunlardan. Belli bir geri çekilme riski söz konusu dokuz bin sekiz yüz lira kadar. Ben bu yüzden alımları günlük değil bir veya iki hafta vadeli şekilde almayı daha mantıklı buluyorum. Temmuz ayındaki faiz indirimi için iki haftalık grafikler arada bir düşüşler görülse bile B O F A mutlaka düşürecektir arada panik yaratmak için. iki haftalık sinyaller gayet güzel seviyelerde. Bununla başlamak istiyorum. Çünkü bana en fazla katıl tarafında gelen sorulardan bir tanesi bu. Ayrıca yeni bir aya giriyoruz. Temmuz ayında katıl tarafında çok daha yoğun bir içerik takvimimiz olacak. Telegram ve Telegram'dan bana soru sormak için Telegram'a da güncellemeler getireceğim. Yatırımcı, canlı yayınlar için, ekonomist ve diğer tüm içerikler için iş insanı katıl seviyesine gelebilirsiniz. Özellikle Temmuz sonunda çok önemli bilançolar gelecek. Buradan da güzel kazançlar elde etmeyi, trade'lerimizi yapmayı sürdürmeyi düşünüyorum. Haftalık beklentin ne diye sorarsan on bin iki yüz direncimiz var. Bu hafta on bin iki yüze gelme ihtimalimiz söz konusu. Biz on bin yüz elli de diyebilirsiniz. Çok fark etmez. on bin iki yüz, on bin yüz elli, on bin üç yüz. Bu bölgeyi kırarsak Temmuz'un üçüncü haftası hatta dördüncü haftasına kadar on bir bin potansiyelimiz söz konusu. Tabii ki araya yeni haberler gelmezse, yeni bir haber gelirse bu söylediklerimizin hepsi boşa çıkmış olur. Bu arada yayını beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu ara sizden biraz daha fazla desteğinizi isteyeceğim. Hızlı bir şekilde beş tane hissemize geçelim ki çoğundan daha önce bahsettik. İlk olarak arkadaşlar Çok fazla konuştuğumuz, çok bilinen şirketleri birazcık konuşmak istiyorum. Artık ben de konuşmaktan yoruldum. İlk hissemiz hala Türk Hava Yolları çünkü bana çok soruyorsunuz. Yükseldi. Tamam, sen söylemiştin, cuma günü söyledin, hafta sonu söyledin, kabul. Ben almadım. Olabilir, almak zorunda değilsin. Ben de her şeyi bileceğim diye bir kaide yok. Ki öyle aşırı aşırı sert bir artış da yapmadı. Endeksten bir tık daha fazla arttı sadece. Devam edelim mi almaya? Edin almaya arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir ama Türk Hava Yolları özellikle bugün iki yüz seksen üç üzerinde kapadıysam haftalık olarak iki yüz doksan iki yüz doksan üç T L seviyesine kadar, iki üç haftalık grafiklerde ise üç yüz dört üç yüz yedi bölgesi arasına kadar, Ağustos'un sonuna kadar ise üç yüz otuz T L bölgesine kadar potansiyelini sürdürmeye devam edecektir. Özellikle ikinci çeyrek bilançonun iyi gelmesini bekliyorum. İyi gelecek bir ikinci çeyrek bilanço sonrasında Türk Hava Yolları'nın yükselişi sürdürülecektir diye tahmin ediyorum. Benim şahsi kanaatim bu. Bunu hızlıca aktardım ilk hissemizi çünkü bir tane daha aynı hisseden koyacağız. Pegasus. Ki ben genelde bunları yarı yarıya alma taraftarıydım biliyorsunuz. Hafta sonu konuşmuştuk, canlı yayında da konuşmuştuk. Pegasus'la Türk Hava Yolları'nı yarı yarıya alabilirsiniz demiştim. Peki kardeşim fikrin değişti mi? Tamam, ben yarı yarıya aldım. Allah bereket versin. Güzel de bir kazanç elde ettim. Fikrim değişebilir. Niye? Pegasus tarafında evet hala haftalık verilerde iki yüz altmış dört T L bölgesine kadar bir potansiyelimiz var. Tamam, bunu kabul ediyoruz. Ama iki yüz altmış dört T L üzerine çıkınca ve özellikle iki yüz seksen dört bölgesi üzeri Pegasus için biraz daha riskli. Çünkü tarihi rekor seviyeye gelmiş olacağız. Bundan sonra özellikle iki yüz altmış dört direnci kırıldıktan sonra sanki Türk Hava Yolları'nın potansiyeli bir tık daha fazla olacak gibi geliyor. O zamana kadar Pegasus'ta taşınabilecek şirketlerden biri. Özellikle salı günü ve çarşamba günü de ekleyeyim ben bunlara. Bir eksi görürsek, ekside açılış, ekside kapanış, o zamanlarda almak çok daha değerli. Ben yüklü alımlar yerine yavaş yavaş alımları çok daha mantıklı buluyorum. Ayrıca çok sorulan sorulardan bir tanesi, tamam rally başladı, kredili işlem yapalım mı? Ben istediği kadar rally olsun, her zaman kredili işlemlere karşıyım. Bence uzak durmanızda fayda var. Burası Borsa İstanbul. Her şey iyi gözükse bile ne yapacağı ne olacağı belli olmaz. Bir tane haber akışına bakar bizim şu an gülüyorken kardeşim kaçın Borsa İstanbul'dan dememiz bir haber akışına bakar. O yüzden kredili işlemlerden lütfen ama lütfen uzak durun. Bu da benim sizden özel bir ricam olacak. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Ee, Türk Hava Yolları'nı Yapı Kredi ve A K aldı arkadaşlar. Bu bizim için değerli. Çünkü sadece B O F A alsaydı Türk Hava Yolları'nı çok büyük bir risk oluşurdu. Sebebi ne?
Abi BOFA aldığını satar. Her zaman yaptığı şey. Veya mesela Tüpraş'ı da BOFA'nın yüklü hacmi yok. Veya buradaki mesela Sasa Polyester de iş almış, Miatek'i Ziraat almış gibi. Yani bazı şirketlerde mesela Pegasus için de aynı şekilde Ak, Yapı Kredi, H S B C falan almış. İş Bankası'nın Ziraat almış. Yani BOFA'nın böyle aşırı yüklü bir alımı olmaması, BOFA'nın alımın olmadan bizim bu seviyeye gelmemiz bugünkü yükselişin sahte bir yükseliş değil, gerçekten mantıklı bir yükseliş olduğunu gösteriyor ki BOFA'nın da öyle aşırı aşırı yüksek bir hacmi piyasaya göre ayrıca büyük bir alımı söz konusu değil. Bunların hepsi bizim için güzel sinyaller. Bir diğer hissemize geçelim. Gerçekten çok güzel para kazandığımız, benim yine size alın dediğim şirketlerden bir tanesiydi Sabancı Holding. Tamam kardeşim, aldık, dinledik, kabul. Veya o videoyu izlemeden ilk defa seni izliyorum. Bu arada abone olursan sevinirim ilk defa izliyorsan. Şimdi ne yapalım? Orada da söylediğim gibi bir kere doksan üç bölgesine kadar, hatta doksan üç yüz T L bölgesine kadar hala orta vadeli sinyalimiz söz konusu. iki hafta içerisinde doksan altı, yani doksan üç yüz arası doksan altı bölgesine kadar Pega-, Sabancı'nın gelme ihtimali var. Ee, dediğim gibi önümüzdeki iki günden birazcık korkuyorum, salı ve çarşamba günlerinden. Özellikle o günler eksi görürse Sabancı Holding, o günlerde toplama yapmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ağustos'un sonuna kadar da yüz sekiz yüz on T L bandına doğru bir potansiyel içerisinde. Bu faiz indirimi şu an dediğim gibi faiz indiriminin fiyatlandığı bir gündeyiz. Faiz indirimi holdingleri güzel oranda pozitif fiyatlıyor. Mesela Koç Holding de bugün gayet iyi bir artış sergiledi. yüzde sekizler civarındaydı. Ben tercihimi Sabancı'dan yana kullandım ama Koç Holding de mantıklı şirketlerden biri. Özellikle kısa vadede yüzde elli sekiz, sonrasında da Koç Holding'in de güzel bir potansiyele sahip olduğunu ben düşünüyorum ki bununla ilgili ayrı bir video yaparım. Sırf holdingleri incelediğimiz veya Koç hisselerini incelediğimiz daha önce yaptığım konular. Yani o daha ben bir iki ay bekleyeceğim diyorsun, hatta Sabancı Holding, Koç Holding yarı yarıya yapabilirsin. Peki yıl sonuna kadar hangisi? Şu an emin olmamakla beraber yıl sonuna kadar sanki Koç Holding biraz daha sert düştü Sabancı'ya göre. Onun performansı yüzde iki, yüzde üç daha fazla olabilir. Ama kısa vadede hala Sabancı Holding diyorum. E Sabancı Holding, Sabancı Holding demişken iştiraklerinden bir tanesinden bahsetmeyelim mi? Tabii ki bahsedelim. Akbank. Akbank bugün tavanda neredeyse. Tavan bozup tekrar e, oraya sağlamlaşıyor. En büyük sorulardan bir tanesi bu. Bir ayda sana yüzde yirmi sekiz arttı bu Akbank hissesi. Bundan sonra almalı mıyız? Çünkü çok arttı. Arkadaşlar hala e, Temmuz'un üçüncü haftasına kadar yetmiş beş T L'ye kadar potansiyelimiz var. Özellikle faiz indirim döngüsü başlayınca yetmiş beşten seksen T L bölgesine kadar Akbank'ın potansiyeli olduğunu düşünüyorum. İlla Akbank almak zorunda değilsiniz. Garanti olur, Yapı Kredi olur, İş Bankası olur ama Akbank daha e, mantıklı diye düşünüyorum. Orta tarafta bir hisse.
Çok yabancı değil, çok belli bir gruba bağlı değil. Ya bunun dışında dediğim gibi yarı Akbank, yarı Yapı Kredi, bu da yapılabilir veya yarı Akbank, yarı İş Bankası. Ama genel olarak bankacılık sektöründe faiz indirimleriyle beraber bir artış görülme ihtimalinin çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Zaten arttı ama faiz indiriminden önce veya sonra, çünkü Temmuz'da tamam faiz indirimi oldu. Hemen şu akla gelecek. Kardeşim artık faiz indirimi geçti, düşelim. Bu faiz indirimi döngüsü arkadaşlar. Bu tek bir faiz indirimi değil. Bir sonraki toplantıda tekrar faiz indirimi bekliyoruz. Bir sonraki toplantıda tekrar faiz indirimi bekliyoruz. Sonraki toplantıda bir daha, bir daha, bir daha diye diye her toplantıda az veya çok faiz indirimi beklediğimiz döneme girdik. O yüzden yani biz belli bir şeyi fiyatladık, fiyatlama bitti artık düşüyoruz mantığı çok mantıklı bir bakış açısı olmadığını söyleyebilirim. Tamam, bankacılık sektöründe geride bıraktıktan sonra son hissemize geçeceğiz. Ardından biraz bir şeyler konuşacağım, videoyu kapatacağız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca abonelikleriniz benim için çok değerli, aramıza katılabilirsiniz. Son hissemiz BİM, yine çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi. BİM hissesi de güzel arttı, bunu da al demiştin. Şimdi ne yapmalıyız? beş yüz dört beş yüz beş T L direncini zorladı. Günlük alım için net sinyal vermiyorum artık çünkü zaten beş yüz beş direnci var. Şöyle diyebilirim, beş yüz beş direnci kırılırsa kısa vadede beş yüz otuza kadar, onun dışında Ağustos'un ortalarına kadar da beş yüz yetmiş T L bölgesine kadar potansiyelli bir BİM'den bahsedebiliriz. Ki bence hala yüksek potansiyel, e, vaat ediyor. Tek korktuğum kısım BOFA ve H S B C alıyor ama tabii BOFA'nın, şey pardon, BİM'in en büyük takas sahibinin yüzde kırk oranla Citi olduğunu düşündüğümüzde bu büyük bir sorun değil. Çünkü belki de Citi alıyordur, bakarız, e, ilerleyen günlerde. Citi yatırım olarak da alıyor olabilir. O yüzden orta uzun vadede kesinlikle, kısa vadede biraz riskli olarak BİM şirketine yatırım yapmayı ben mantıklı buluyorum. Peki kardeşim BİM tamam da Migros alabilir miyiz bunun yanına? Çünkü bu da iyi giden bir hisse. E, Migros da iyi ama Migros'ta da hatta bu arada yükseliş sinyali var. Migros da alınabilir ama benim tercihim BİM'dir. Belki yüzde yirmi Migros veya yüzde otuz Migros, yüzde yetmiş BİM yapılabilir aynı hisse için, e, ayırdığımız paraya. Ama orta uzun vadede BİM'in performansını, çünkü BOFA'nın en çok almayı sevdiği şirketlerden biri. BOFA'nın yatırım olarak, yani Citi üzerinden, Citi BOFA'yı kullandığı için BOFA'nın gerçekten yatırım yaptığı şirketler, parasını gerçekten yatırım için kullandığı belki de en birinci ana şirket diyebiliriz. BİM'in güzelliği burada. Migros'un öyle bir yatırım kapasitesi, yabancı yatırım kapasitesi mevcut olarak yok. Diyeceksin ki Migros kötülüyor musun? Hiçbir hissenin yok. BİM dediğin gibi, hatta şurada göstereyim sana aracı kurum dağılımlarında.
Citibank'ın takas, bak hatta Citibank'ın takas haftalık olarak iki altmış beş artmış, bu bizim için değerli. En yüksek hacminin bulunduğu şirket. Toplam takasının yüzde on buçuğu BİM'e ait. Yani bu dediğim gibi Migros'la karşılaştırmıyorum burada. Tüm Borsa İstanbul'a karşı yabancının en fazla rağbet ettiği şirkettir. Bakın Migros'un payı burada çok düşük. Yabancının öyle büyük bir payı yok. Yani Migros'a ayrılan para neredeyse sekizde bir, dokuzda bir oranında BİM'e göre. O yüzden BİM yatırımında gayet mantıklı bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Genel olarak diyeceklerim bu kadardı. Bu dönemde özellikle e, şu bir artış şeyi bitsin, artış heyecanı bitsin. Sonra Bank of America'nın hareketlerine göre yine trade'lerde hangi hissenin gidip gitmeyeceğini anlarız. Dediğim gibi bunlar için katıl tarafına gelebilirsiniz. Yarın yine yeni bir aya giriyoruz. Her ay yaptığım gibi güncellemelerimiz oluyor. Orada yeni bir performansla, yeni bir hızla tekrar başlıyoruz. Ayrıca sorularınızı bana özel olarak sorabiliyorsunuz Telegram'dan. Ee, sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.